Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, Neon Oyun takipçileri. Bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ne söylemek istiyorum? Arkadaşlar, benim hesabımı sanırım banladılar. Seher X Z hesabımı banladılar sanırım. E, çünkü arkadaşlar profil fotoğrafım falan tüm gitmiş. Yerine bir dosya gelmiş. Daha önce hiç banlanmadığım için. Yani bilmiyorum bana ne oluyor ama yani birden profil fotoğraflarının gitmesi bence normal bir şey değil. Bakın arkadaşlar, şimdi geldim hesaba. Bakın profil fotoğrafım gitti. Yani bu normal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Durup dururken neden gitsin? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben o kadar Robux'la kıyafetler falan almıştım. Yani şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Aslında yaptığım bir şey, e, Adopt Me'deki tüm petlerimi falan yeni açtığım hesaba e, yükledim. Artık burada şey yapmıyorum. O yüzden burada pek şey yapmayacağım. İ- İki gün içerisinde banlanacak sanırım. Tamamen kapanacak diye düşünüyorum. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ee, şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar benim iki tane Ladybug'ım vardı. Biri right'ti, biri de normaldi. Para da kasmam gerekiyordu. dört yüz bak verene Ladybug vereceğim dedi. Geldi kızım bire tutturdu scammer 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 scammer. Arkadaşlar yani ben gerçekten sizlere yemin ederim dört yüz bak verene verecektim. Ama insanların böyle düşüneceğini düşünemedim arkadaşlar. Bu yüzden sanırım hesabım banlanıyor. Yeni açtığım hesap bu arkadaşlar. Neon Oyun Y T. Buraya arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Kabul ediyorum dediğim gibi. Bakın mesela başka birinin şeyinde de gözükmüyor profil. Ee, bütün Adopt Me'deki petlerimi falan trade'le attım. Paraları falan tüm attım arkadaşlar. Bunu bildirmek istiyorum. Neon Oyun alt tire Y T'ye arkadaşlık isteklerinizi atabilir. Benim oyunlarıma girebilir. Ee, ve yani bazen bir şeyler dağıtabiliyorum. Onları da alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kadar. Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum.
yüz abone olacağız inşallah. Yani buna inanmayanlar var şu anlık. Ama ben olacağına inanıyorum. yüz abone olunca F R B'yi bir kişiye vereceğim. Sonra da bir yeti çekiliş yapacağım. Yeti vereceğim. Sonra da belki Snowball verebilirim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişimize de gidip katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.